Öncelikle merhaba Yavuz Bey. Benim sorum şu şekilde.
Merhaba efendim.
2023 Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ve stratejisine tepki göstererek seçimlerden önce partinizden istifa etmiştiniz.
Evet efendim.
Bu hamlenizden sonra 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy tercihinizi hangi adaydan yana kullandınız?
Özürlendirdim efendim oyumu. Sandıklarımda görürsünüz onu. Oyumu, irademi daha önce özürlendirmişlerdi. Ben de oyumu özürlendirdim efendim.
Teşekkür ederim.
1380 numaralı sandıktaki geçersizler <laughs> benimdir efendim ya. <laughs> Ben oyumu özürlendirdim.
Kontrol kontrol et yarın <laughs> muhakkak.
Güzel soruna bakabilirsiniz. Yani ben o tedbirliyim çünkü daha önce de başa geldi. Kemal Bey'in de başına gelmişti o işler. Kıymetlidir diye arz ediyorum. İYİ Parti'de arkadaşlarım benim gibi düşünüyorlardı. Ben partideki arkadaşlarımın hiçbirisinin hukukunu halel getirmedim. Hiçbirisine kem söz etmedim. Benim gibi düşünmüyorlar demedim. Sadece benim gibi davranamayacakları kadar sıkıştılar dedim. Seçmen onları kaybetmenin mesuliyetiyle karşı karşıya bıraktı. Sustular. Benim gibi düşünüyorlardı. İYİ Parti'de benim gibi düşünmeyen bir tane arkadaşım yoktu. Buna hanımefendi de dahil. Herkes kazanılamayacağını, bu ilkesizlikle kaybedileceğine inanıyordu ama sıkıştılar. Mağlubiyetin kendilerine ciro edilmesinden korktular, sıkıştılar. Ben bu sıkışıklığa, bu dayatmaya razı olmadım. Bu sıkışıklığa, bu dayatmaya razı olmadım. İki sebepten razı olmadım. Bir, kaybedeceğiz. İki, 5 sene kaldırımlarda biz burada çalışma arkadaşlarımız var. İYİ Parti ile beraber çalıştık.